Bu bir fx fonksiyonunun köklerinin bulunmasındaki en basit iteratif yöntemlerden birisidir. Y eşittir fx fonksiyonunu göz önüne alırsak amacımız y'yi sıfır yapan, yani y eşittir fx eşittir sıfır özdeş olarak sıfır yapan e, x değerini yaklaşık olarak bulmaktır bu fonksiyonda, e, bu yöntemdeki amacımız. Algoritmik olarak yarılama metodu şu şekilde ifade edilebilir. A B kapalı aralığına sürekli ve uç noktalarda zıt işaretli olan, yani F A çarpı F B küçük sıfır şartını sağlayan bir fx fonksiyonu verilmiş olsun. N eşittir sıfır, bir, iki için ilk iterasyon sonucu kökünüz A N artı B N, yani A artı B bölü iki ilk düşünürseniz olarak hesaplanır. Bir sonraki adımda, şimdi ilk kökünüzü, yaklaşık kökünüzü buldunuz. Bir sonraki adımda eğer F A N çarpı F M N küçük eşittir sıfırsa, küçük sıfırsa arkadaşlar A N artı bir A N, B N artı bir M N olacaktır. Yani aralığınız artık daraldı. Çünkü bu aralığın içerisinde bir nokta buldunuz. Ee, ve uç noktalarda A ile B'nin çarpımı ilk, ilk başlangıç şartı için A ile B'nin, bakın yar, yarılama metoduna başlangıç şartı da uç noktalarda fonksiyonun zıt işaretli olmasıdır. İlk olarak A çarpı F A çarpı F B'nin küçük sıfır olduğunu tespit ettiniz ve bunların neticesinde iki kökü, iki uç noktayı toplayıp yeni yaklaşık bir kök elde ettiniz. Yani bu ikisinin ortalaması olmuş oluyor. Tam orta noktası olmuş oluyor. Dolayısıyla aralığın orta noktasında bir yeni kök elde etmiş oldunuz. Bu durumda eğer yeni bulduğunuz kökle F A'nın çarpımı küçük sıfırsa bu sefer bir sonraki kök A artı M bölü iki oluyor. Yok. E, F B ile M'nin F M'nin çarpımı küçük sıfırsa yeni kök B artı M olmuş oluyor arkadaşlar. Biz burada bunu anlatıyoruz. Şimdi eğer F A N çarpı F M N küçük eşittir sıfır ise A N artı bir eşittir A N, B N artı bir eşittir M N alınır. Aksi takdirde A N artı bir eşittir M N ve B N artı bir eşittir B N alınır. Bu şekilde devam edilerek M bir, M iki ve M N dizisi elde edilir. Öyle ki M N eksi M N eksi bir küçüktür epsilon olduğunda, yani bir sonraki değerle bir önceki değer arasındaki kök değerler arasındaki fark küçüktür epsilon olduğunda, yani ardışık iki değer arasındaki fark son derece küçük kaldığında ya da bizim istediğimiz epsilon değerinden küçük kaldığında hesaplama durdurulur. Bu durum geometrik olarak aşağıdaki şekilde ifade edilir diyelim.
Şimdi biz A sıfır ve A, A ve B noktalarını almıştık. Fonksiyon zıt işaret demiştik. Bu ikisinin ortalamasını aldık. Dedik ki M bir olsun. Bakın M bir şurada. Kökümüz de M. Yaklaşık kökümüz. Tamam mı arkadaşlar? Bakıyorum şimdi M bir ile F M bir ile F A'nın çarpımı küçük sıfır mı yoksa F M bir ile F B'nin küçük çarpımı küçük sıfır. Bakıyorum şurada M'nin fonksiyonun e, buradaki değeri pozitif. Dolayısıyla F M bir ile F A çarpımı küçük sıfır olduğu için yeni aralığınız A bir M bir, M bir oldu. Şimdi bu ikisini topluyorsunuz. A bir M bir ile ikisini topladığınızda bakın M iki değeri bulduk. Fonksiyon bu noktadaki değeri negatif. Dolayısıyla M birinki pozitif olduğu için artık aralığınız M iki burası. Bakın burası M iki M bir oldu. Bunu toplayıp bir M üç noktası buldunuz. Fonksiyonun gene pozitif kısmında A üç e, şuraları artık A üç B üç yaptınız. M üç buldunuz. Bu şekilde işlemi devam ettirerek uçları e, zıt işaretli olacak şekilde aralığı giderek daraltarak arkadaşlar, bakın dikkat ederseniz her adımda ilk önce şuradaydı kök, şuradaydı pardon, daha sonra şuraya geldi. Daha sonra bakın çok M'ye yaklaştı. Giderek bunu daralttığınızda M'ye çok yakın değerler elde edeceksiniz. İstediğimiz hata payının e, küçük hata payını sağlaması durumunda da işlemi durduracaksınız. Bununla ilgili bir örnek yapalım hemen.